Merhaba dostlarım, YouTube kanalımın yepyeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün başta görmüş olduğunuz gibi TİTANİC Jolly Cat takaslayacağız dostlarım. İsterseniz şöyle exist'ini göstereyim size. altı yüz altmış üç exist'i var dostlarım. Şu anlık teklif olarak yedi yüz elli milyonluk bir offer arıyorum. Eğer daha üstü gelirse veya yedi yüz elli milyonluk bir offer gelirse video içerisine almayı düşünüyorum. İsterseniz hızlıca şu güzel yazımızı gönderelim. Oyuncular ne teklif veriyor görelim. Bir de dostlarım biliyorsunuz ki TİTANİC Jolly Pet Simulator X'teki ilk Titanic. O yüzden çok fazla overpay alabiliyor. Ayrıyetten de çok seviliyor. Çok sevildiği için de çok trade teklifi alıyorum dostlarım. Güzel bir teklife takaslamayı düşünüyorum. Hatta konuşurken bir trade isteği geldi bile. Bakalım arkadaşımız ne verecek. beş yüz seksen dokuz milyon gem, sonrasında Golden Mibo koydu. yüz seksen dokuz exist'i var ve yüz sekiz milyon gözüküyor dostlarım. Ardından da dört tane Happy Rock. İsterseniz şunun gerçek fiyatına dostlarım bir de Cosmic'ten bakalım. Çünkü bazı U G'lerin rap'i bug'lı olabiliyor dostlarım ve burada yüz sekiz milyon gözüküyor. E, arkadaşımız Türkmüş zaten ama maalesef dostlarım bunun rap'i bayağı bir bug'lanmış. Normal fiyatı altmış milyon falan gözüküyor. O yüzden geçiyorum dostlarım. Bu arada her trade videosunda söylediğim gibi dostlarım, trade videolarının devamlı gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayınız. Çok değerli tekrardan trade attı. Bakalım daha mı fazla teklif verecek acaba? Evet, arkadaşımıza yedi yüz elli milyon arıyorum dedim ve cancel'ladı maalesef. Bakalım diğer dostlarımız da yedi yüz elli milyon veya daha fazlasını verebilecek mi? Merak ediyorum şu anlık dostlarım. Yeni bir trade isteği aldım. Ya Jolie'yi gerçekten çok seviyorlar. Direkt üst üste trade alıyorum takas yaparken. yüz milyon gem sonrasında da arkadaşlar, yani ben bug'lı raplere anlamıyorum. Bir tane daha geldi. Bunun maksimum edeceği altmış milyon elli milyon falan dostlarım. Ama yüz milyon rap'i var. Gerçekten takas esnasında bunlara çok dikkat ediniz diyecektim ki ikinci rap bug'lı, evet, Pixel Corki dostlarım. kırk yedi exist'i var. yüz yirmi beş milyon edeceğini düşünmüyorum dostlarım Golden Shine halinin. Dikkatli olunuz yine de siz. Edebilir mi? Edebilir ama pek bilmiyorum dostlarım. Hiç takaslamadım. Görmüş olduğunuz gibi burada da iki tane Shine Agony var. Gayet güzel dostlarım teklifi ama maalesef ki dediğim gibi yedi yüz elli milyonluk offer aradığım için burası da yakınından bile geçmiyor dostlarım. Yeni bir trade teklifi daha aldık. Galiba bu arkadaşımız da Türktü. Öyle hatırlıyorum dostlarım. Bakalım nasıl bir offer verecek. altı yüz kırk iki milyon ve sonrasında Serial iki Epic Gift'ten tam tamına on bir tane verdi. on bir tane Epic Gift ne kadar ediyor arkadaşlar bilmiyorum. kırk milyon desek yedi yüz milyonluk bir offer olduğunu düşünüyorum dostlarım buranın ama maalesef ki Jolie için kurtarmıyor. Arkadaşım verdiği offer için çok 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 teşekkür ederim ama buraya da pasliyoruz maalesef. Başka server'a geçmek için buraya geldim dostlarım. Şurada takas esnasında görmüş olduğunuz gibi elli beş tane anahtar, otuz bir tane de spin wheel ticket aldık dostlarım. Şöyle iki üç tane açmak istiyorum sizin gözünüzün önünde. Belki Huge çıkartırız dostlarım videonun şansına. yüz tane açtık, bir şey çıkmadı ama belki burada çıkartırız. Şöyle bir tane daha açalım dostlarım. Sonrasında bir tane daha. Evet, o kadar yeter dostlarım. Gerisini de short videosunda açmayı düşünüyorum. Bir tane daha açtım. Bakalım. Evet, bir şey çıkmadı dostlarım. Biz tekrardan pro server'a geçelim. Şu arkadaşa bir güzel offer arayalım. Serverları gezinirken güzel fiyattan Titanic görürsem de dostlarım almayı düşünüyorum video esnasında ama maalesef ki bizim sattığımız fiyatların üstüne satıyor arkadaşlar. Umarım sattığım Titanic'lerden zarar etmem. dokuz yüz doksan dokuz milyonum olduğuna bakmayın dostlarım. Diğer hesabımda da yüz iki yüz milyon gibi gem var. Umarım sattığım Titanic'lerden zarar etmem. Çünkü piyasa birazcık düşecekmiş gibiydi. Yeni güncelleme geleceği için her yeni güncellemede dostlarım bilin ki piyasa her zaman bir düşüyor. Arkadaştan bir offer aldık. Hemen bakalım. Arkadaşımız birazcık lafımızı bölmüş olabilir trade atarak da dostlarım. Videoya çıkmak istiyorum dedi. Bir tane offer versin. Volyum yetmez dedi ama merak ettim dostlarım nasıl bir offer vereceğini. Ee, ama arkadaşımız offer da vermedi dostlarım. Neyse, sıkıntı yok bence arkadaşlar. Bir de dostlarım param max olduğu zaman şöyle bir şey yapıyorum. Onu da size göstermek istiyorum. Mesela herhangi bir Titanic alalım üstümüze ve buraya iki yüz milyona koyalım. Tabii ki de iki yüz milyonu satmam dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi dokuz yüz doksan dokuz milyonum olduğu için iki yüz milyona burada satın almaya çalışırsa insanlar Titanic envanterime geri dönüyor dostlarım. Ama adamlar tabii ki parası da geri dönüyor. Birazcık garip bir sistem. Çünkü Pet Simulator X'te satın alırken genellikle max paramız olduğu için dostlarım bir uyarı verirdi. Burada uyarı vermiyor. Direkt olarak satın aldığında insanlar bizim ekranımız dönüyor dostlarım yuvarlak bir şekilde ve sanki satın almış gibi oluyor. Ama işin sonunda satın alamıyorlar dostlarım tabii ki de. Max para miktarının bir milyon olmasından kaynaklı dostlarım ve iki yüz milyondan kimse görmedi bunu. Ve arkadaşımız offer verecek mi merak ettim acaba. Huge Cat görüyorum. yüz yetmiş dokuz milyon gözüküyor dostlarım. Ardından görmüş olduğunuz gibi Charcoal Yeti. Güzel bir offer dostlarım ama şu an bakalım arkadaşla anlaşabilirsek güzel bir teklif alabilirim aslında bu arkadaştan. Benden eklememi istiyor dostlarım. Tabii ki de böyle bir şey olamaz. Görmüş olduğunuz gibi zaten Huge Cat yüz yetmiş dokuz milyon ve şu anlık piyasada gezinirseniz yüz yetmiş milyondan bile bulabilirsiniz. O yüzden kesinlikle bu offer'ı kabul etmiyorum dostlarım ama güzel bir offer, sevdim. Ve iki yüz milyondan kimse satın almayı bile denemedi dostlarım. Ve kimse almadı. Yani ama yine de siz test etmeyin arkadaşlar. bir milyon geminiz olsa bile, çünkü oyundaki max gem sistemi bir yandan yükselebilir diyecektim ve evet görmüş olduğunuz gibi Titanic gitti ve bakıyorum envanterime. Görmüş olduğunuz gibi envanterime geri geldi. Sonrasında arkadaşın parası da kendisine geri döndü. Şimdi işimize geri dönelim bence arkadaşlar. Jolly'yi takaslamaya devam. Bir trade isteği aldık. Bakalım arkadaşımız ne verecek? Umarım güzel bir teklif gelir. Titanic Balon Monkey. Sonrasında hocam başka bir şey var mıdır? Rica ediyorum. Arkadaşı sadece Balon Monkey varmış. Tabii ki de Balon Monkey'e karşılık Titanic Jolly Cat'imi vermem hocam. Ama arkadaş güzel bir teklif isterse Titanic'i gemle almayı düşünebilirim dostlarım. Bir sordum. Bakalım. Evet, uzun olarak bir hım çekti arkadaşımız. Umarım güzel bir teklif ister. En azından benim için güzel bir teklif. Kendisi için değil. Evet, offer istedi. Bildiğiniz kadarıyla ben offer vermiyorum. O yüzden cancel atıyorum. Bu arada hala ama hala bilmiyorsanız dostlarım, YouTube üzerinden canlı yayınlar açıyorum. Canlı yayınlarımdan haberdar olmak için, bedava itemler kazanmak için bildirimleri açık tutmayı unutmayın dostlarım. Tabii onun için ilk önce abone olmanız gerekiyor. Sonradan hemen yanındaki kutucuğa basmak dostlarım. Canlı yayınlarımı kaçırmayınız ya da direkt olarak ekranda görmüş olduğunuz bağlantıdan veya direkt olarak hakkında kısmından Discord'uma da gelebilirsiniz. Discord'umda da Huge çekilişleri oluyor. Hatta şu anda Huge çekilişi var. İsterseniz Discord'uma katılıp Huge çekilişlerine katılım sağlayabilirsiniz. Bugün galiba en az on kere rapi baklanmış Huge ya da Exclusive gördüm dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi burada da rapi baklanmış bir tane Huge görüyoruz. Normal fiyatı kırk kırk beş milyon olan Huge'yi Dostlarım, görmüş olduğunuz gibi yetmiş milyona kadar çıkartmışlar. Evet, arkadaş çıktı hatta buradan. Bir şey satın alırken kesinlikle çok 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 dikkatli olunuz dostlarım. Yüksek value olup da şu anlık rap'i buglanmamış neredeyse hiçbir huge yok. Yeni bir trade teklifi aldık, bakalım arkadaş ne verecek. Bir tane Safari Dog görüyorum. Evet dostlarım, bu videoda kaç tane rap'i buglanmış huge göreceğiz? Gerçekten bilmiyorum ama Safari Dog da rap'i buglanmışlardan bir tanesi. Bu aralar genelde offerlarda Peppermint Angelus görüyorum dostlarım. Büyük ihtimal bunun da rap'ini buglayacaklar. Ve buraya baktığım zaman maalesef dostlarım burada güzel bir teklif görmüyorum. Ama dediğim gibi şu huge'den biraz stok yapabilirsiniz dostlarım. Çünkü bunun yakında rap'ini buglayacaklarmış gibi. Çünkü çok toplayan insanlar var. Veya zaten piyasası yükselecek. Hippomelon gibi bir huge bile dostlarım yirmi milyonun üstüne çıkabilirken bu huge neden çıkmasın? Kesinlikle bir hafta durdu sadece Ege. Artı olarak sadece Titanic giftlerden çıkıyor dostlarım. O yüzden o huge'den de stok yapabilirsiniz. Gayet güzel bir avantaj olabilirsin içinde. Bakalım bu arkadaş ne verecek Titanic Jolly Cat'e. iki yüz milyon gem. Hayda. Huge Otter. Evet, almayın dediğim huge'leri arkadaş şu an buraya koyuyor. Görmüş olduğunuz gibi iki tane Huge Otter, bir tane Huge White Tiger, bir tane Huge Fox. Güzel hocam. dört tane ne olduğu belirsiz Huge koydu. Ve sonrasında Santa Dragon var, hem de Golden dostlarım. yedi yüz milyon artı diyor ama arkadaşımız ne yapıyoruz dostlarım? Pes yazmadan reddediyoruz çünkü bu şekilde offer vermesi doğru değil arkadaşlar. Oradaki huge'ler kesinlikle yedi yüz milyon etmiyor. Ya bu da kandırmaya girer. Bu kadar da değil dostlarım. Neyse, bu videolukta arkadaşlar alacağımız offerlar bu kadar olsun. Videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten yapmanız gerekenleri yaptığınızı düşünüyorum. Mesela like atmak ve abone olmak gibi arkadaşlar. Size güveniyorum bu konuda. Sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Neyse dostlarım, bir dahaki videolarda o zaman ne diyoruz? Görüşmek üzere.